Kıpkırmızı.
Size söylüyorum.
Ben asıl bombayı söyleyeyim mi bak?
Tabii kıpkırmızı.
Bak sizi son kez uyarıyorum.
Şimdi Tuğçe'nin
Gerçekler bunlar.
Sizi son kez uyarıyorum.
Beni sakın tehdit etme.
Gerçek.
Sizi son kez uyarıyorum.
Yapacağım bir şey varsa yaparsın. Bak sakın uzaktan elini
Tuğçe'nin
Karıştırmayın.
kolunu sallayarak beni tehdit etme.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Varsa yapacağım bir şey,
Tuğçe'nin bak
Tamam.
yazacağım bir şey,
Evet.
Tamam, size
gönderme
Tuğçe'nin yazıldığı
söylüyorum.
isteğin gidersin
hafta
Onlar, onların ağzı bozuk.
potada yaparsın.
Siz yapmayın. Size söylüyorum.
O zaman konuşacağın kişilere dikkat edeceksin.
Yok yüz otuz, yok bilmem ne. Şimdi bu yarışmayla ne alakası var?
Arkadaşım, ama bunu bu yarışmada yapmışsın.
Tamam, yarışmayla ne alakası var?
Bu yarışmada söylemişsin.
Hayır, ben o benim kız arkadaşımla olan aramda bir muhabbet. Yarışmayla ne alakası?
Arkadaşım sen bu
Yarışmayla bir alakası var mı?
bizim bizim şu sen buradasın, nasıl dedikodu?
Dedikodu yapıyorsunuz şu an. Dedikodu. Ben sizin ailenizi konuşsam mesela şimdi.
Nasıl burada? Bak sen benim benim ailem yarışmacı değil.
Aileniz de dışarıda şu an. Tamam.
Kuretülay Matur yarışmacı.
Tamam ama şimdi onun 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 biz aramızda aramızda bir espri yapıyoruz.
Ailense bu burada yarışmacı olmasının bir anlamı yok.
Dışarıda olan bir şeyle ilgili.
Nasıl? Ne alaka ya?
Dışarıda olan bir şey. yüz otuz yüz otuzun yüz otuzun yarışmayla ne alakası var?
Benim burada ondan sonra burada biriyle yaptım. Ben de onu diyorum işte, ne alakası var?
Tamam işte konuşmayın, onu söylüyorum. Biz konuşuruz. Bizim ikimizin arasında olan bir şey.
Arkadaşım bizim burada özel hayat hakkında konuştuğumuz bir şeyleri sadece bak biz kendi aramızda konuşmuyoruz burada.
Tamam ikimizin Tamam o zaman tamam şimdi bir şey diyeceğim. Bak şimdi neye benziyor biliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki benim e, şu kadar ailemde şu kadar kişi var falan filan.
Evet.
Ben de onu konuşuyorum şimdi. Alakası gibi bir şey. Şimdi sizi ilgilendirmiyor.
Hayır, onun gibi bir şey.
Siz de söylediniz.
Hayır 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 hayır. Onun gibi bir şey.
Sizi ilgilendirmiyor.
Onun gibi bir şey değil Semih.
Sizi ilgilendirmiyor. Söyle. Ben, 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 ben size söylüyorum.
Semih onun gibi bir şey değil.
Onlara zaten söylemiyorum.
Ben seni uyarıyorum bak.
Ben size söylüyorum.
Bundan sonra bana karşı üslubuna bak.
Ben size söylüyorum. Siz diyorsunuz ki yüz otuz.
yüz otuz. Bak.
Başka bir şeyler konuşuyorsunuz. Bir şey demiyorum hiçbir zaman.
Bak.
Ama böyle şeyler yapmayın.
Sen bana bir şey deme.
Böyle çirkinlik yapmayın.
Sen bana bir şey deme.
Çirkinlik yapmayın.
Ben çirkinlik yapmıyorum arkadaşım. Burada konuştuğunu söylüyorum.
Söylüyorum.
Burada çirkin bir şeyler konuştuysan çirkin sözler duyulur.
Söylüyorum.
Çirkinlik mi bu?
Yok çirkin değil, konuş, istediğin kadar konuş.
E çirkinlik mi?
İstediğin kadar konuş ama dedikodu. Anladın mı? Sizi ilgilendirmiyor.
Arkadaşım senin olduğun yerde sana sorulan bir soruda dedikodu olur mu?
Sizi, sizi ilgilendirmiyor. Siz, bu sizi ilgilendirmiyor. Bu sizi ilgilendiren bir konu değil.
Senlik bir dedikodu.
Benim burada Kuretülay'ın yarışmacı kimliğini konuşmuyoruz burada.
Nasıl beni ilgilendiren bir konu?
Burada dışarıda olan bir aramızdaki sohbeti siz burada taşıyorsunuz buraya.
Yok ya. Hayır. Buradaki herkes yarışmadır.
Hayır.
Buradaki herkes yarışmacı.
Tamam o zaman ben de tamam o tamam o zaman o zaman ben de sizi konuşursam üzülürsünüz, onu söylüyorum.
Sen Murat abine konuş. O yorum yapmış. O yorum yapmış. Sen benim ailemi konuşamazsın.
Tamam konu, konuşursam görürsünüz.
O zaman ben de senin aileni konuşurum. Ne yapacaksın?
Zaten işte benim kız arkadaşım konuşuyorsunuz.
Hayır, senin kız arkadaşın yarışmacı.
Yarışmacı ama yarışma dahilinde yapmış olduğu bir şey konuşmuyorsunuz.
Senin kız arkadaşın yarışmacı. Yarışmacı değilse o zaman gitsin arkadaşım. Senin kız ar- ilk önceki vasfı senin kız arkadaşın olmaksa burada işi yok.
Tamam. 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 Tamam kardeşim.
Ama o bir yarışmacı.
Tamam.
Bundan sonra dediğim gibi e, benimle olan diyaloglarına dikkat edeceksin. Hakaret etmeyeceksin bana, saygısızlık etmeyeceksin. Ben sana o şekilde davranmıyorum çünkü.
Üslubunuzu düzelteceksiniz.
Sen üslubunu düzelteceksin. Bak, üslubunu düzelteceksin, karşılığını alacaksın.
Size diyorum ben şimdi yazdım.
Heh, o zaman tamam.
Yazdım. Yaz. Ne yazacaksın?
Madem yazdın diyorsun kardeşim.
Söyle göster hadi. Göster, ne göstereceksin?
Şurada aynı şeyler var zaten.
Göster göreyim. Tamam göster, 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 göster.
Yok yok, daha fazlası. Yok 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 yok.
Sizi terbiyeye davet ediyorum. O mu? O mu?
Daha fazlası var.
Sizin gibi ben. Hadi.
Daha fazlası var.
Göster.
Daha fazlası var.
Ben belgeyle konuşurum.
Çünkü sen ee, bak oraya yazmışsın ya hani ben terbiyesiz demişim.
Ben belgeyle konuşurum. Ben belgeyle konuşurum.
Bak bak tekrardan söylüyorum.
Ben belgeyle konuşurum.
Terbiyesizin önde gidenisin arkadaşım.
Tamam.
Onu da yazar mısın? Terbiyesizin önde filama taşıyanısın. Terbiyesiz bir çocuksun.